Rüzgar.
Aziz Bey.
Nereye götürüyorsun Rüzgar'ı? Çaldın mı yoksa hayvanı?
Tövbe haşa beyim. Cemo ile Azime Mehmet Bey'e satmışlar. Kuruşu kuruşuna parasını ödedim beyim. Çalmadık, sahibine götürdük.
Bu atı satamazlar. Babamın atı bu.
Ben parasını verdim beyim.
Seni hımbıl seni.
Bırak.
Seni sarhoş seni.
Bırak.
Seni. Ya! Gel bakayım buraya sen, ver o parayı bana.
Hayır.
Ver o parayı diyorum sana.
Bırak.
Ver o parayı. Ver o parayı diyorum sana. Ver o parayı diyorum. Ağzına sok. İstersen ağzına sok. Orada alır çıkar kendi. Aa! Ha! Öldüm ben. Aziz Bey. Azrail suretiyle göründü. Öldüm ben, öldüm.
Ver şunu. Ver! Al bakalım paranı. Aziz Bey atı satmıyor dersin.
Vallahi baş üstüne beyim, söylerim.
Nasıl satarsınız atı? Bu ne cüret?
Ah, Aziz Bey'im, başsız kaldık biz. Edip Bey gidince ne yapacaktık? Taşları mı kemirecektik ha?
Atı satacağınıza bunları satsaydınız o zaman.
Olmaz. Onlar bizim veli nimetimiz. Biz sabahları onların yumurtalarını kaynatıp yiyoruz. Aziz Bey tok tutuyor.
Delireceğim ya. Kendi mallarıymış gibi atı satmışlar bir de. Satacak başka bir şey mi kalmadı?
Bütün eşyalarımı sattınız. Halıları bile mi?
Yok tövbe o kadar da değil. Galip Bey aldı onları.
Rahmetli Edip Bey'imiz çok borçlanmıştı son zaman. Galip Bey ödedi borçlarını.